Arkadaşlar merhaba. Şu anda Üçyol'dayım. Hemen Üçyol metrosundan yukarıya çıktım. Bugün ayın on dokuzu, Kasım'ın on dokuzu. Hemen karşıdaki yol beton yol denilen yer. Beton yolun ismi var ama nerede yazıyor acaba? Cadde burası çünkü. Ben Karataş'a doğru, Eşrefpaşa tarafına doğru yürüyüp tam Eşrefpaşa'ya gelmeden aşağıya Mithatpaşa Caddesi'ne çıkacağım. Bugün böyle bir değişiklik yapalım. İnönü Caddesi'nden Mithatpaşa Caddesi'ne sokakların içinden gidelim arkadaşlar. Hemen hayır lokması dağıtıyorlar arkadaşlar. İzmir'de, Manisa'da hayır lokması çok fazla. Zaten biz çocukken öğlenin arkasından hayır lokması yapılırdı evlerde. Şimdi artık bu bir sektör oldu. İyi de oldu. Lokmayı da çok seven var. Gerçekten hayra geçiyordur. Ben lokma çok yemek istemiyorum. Hamur olduğu için sonuçta. Hamur işi. Ama bazen dayanamıyorum, alıyorum. Şimdi bu sokaktan girelim arkadaşlar. üç yüz kırk sokakmış. Bu sokaktan yürüye yürüye bakalım Mithatpaşa'nın hangi noktasına çıkacağız. Ben konak tarafına gitmek istiyorum. Daha doğrusu devlet tiyatrolarının oraya.
Oralarda işim var. Hem bir de devlet tiyatrosundan alabilirsem bir broşür alayım. Tabii nokta olarak oraya çıkarsam. Buraları konağa bağlı arkadaşlar. Mahalle olarak nereye bağlı bir bakalım birazdan. Yazıyordur tabelalarda falan. Deniz de görünüyor karşıda. Böyle giderseniz biraz aşağıda asansör var ama ben o tarafa çıkmak istemiyorum. Biraz daha sağa doğru gidip buraları Karataş'a çıkıyor olabilir. Ben böyle biraz daha sağa gidip devlet tiyatrolarının oraya çıkmak istiyorum. Daha doğrusu İnönü, İnönü değil de Kız Lisesi'nin oraya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bizim oralarda sokak tabelalarında hangi mahalle olduğu yazıyor. Konakta falan yazmıyor. Neymiş? Doktor M. Kemal Gürol Parkı'ymış arkadaşlar, çocuklar için. Küçük bir park. Sokaklar çok dar arkadaşlar. Buraları eski semtler. Bu evler de eskidir. Hatta buralarda tek katlı, iki katlı evler bile vardır. Çok eski semtler bunlar. İzmir'in ilk yerleşim yerlerinden. Zaten aşağıda Karataş var. Orada da genelde Yahudiler falan yoğunluktaymış Osmanlı zamanında. Buralar onların yerleşim yeri. Aşağıda yine Mithatpaşa Caddesi'nde sinagog falan var. Yahudi Hastanesi var Karataş'ta.
Buraları İzmir'in merkezine, yani konağa çok yakın arkadaşlar. Hemen yürüyerek bile inebilirsiniz. Bakın şurada eski bir ev var. Görüyorsunuz değil mi? İçinde oturan var mı bilmiyorum ama bakın böyle de bir sokak var. Yukarısı İnönü Caddesi, otobüsün gittiği yer ya da arabaların gittiği yer İnönü Caddesi. Bakın. Ama bu çok eski bir ev değil. Eski de çok eski değil. Yani benim dedemlerin zamanından kalma değil bu ev. Arkadaşlar burası Altıntaş Mahallesi. Ben yine sola doğru dönüyorum. Dümdüz aşağıya insem Mithatpaşa Caddesi'ne çıkarım ama ben sokakları görmek istiyorum. Buralarda çok güzel tek katlı, iki katlı çok eski evler var. Onlara denk gelirsek iyi olur diye düşünüyorum ama hangi mevkide olduklarını bilmiyorum. Bunlar apartman ama bunlar da yetmişli yıllarda yapılmıştır. Eskidir yani bunlar da. Şöyle tarafa doğru gideyim. Bakın ne kadar yüksek apartmanlar var. Bir sokak daha aşağı indik. Yukarısı en üstü İnönü Caddesi. Böyle kademe kademe inelim arkadaşlar. Hava bugün kapalı ama çok sıcak. Ben yine ben yine dünkü gibi kalın kalın giyindim. Kaban falan var üstümde. İnce bir kaban ama olsun. Fazla geldi. Benim mont giyseydim keşke. Arkadaşlar çok dik bir yokuş. Mecburen böyle basamaklı merdivene geldim. Buradan yavaş yavaş aşağıya ineyim.
Yani eski evlerden hiç kalmamış. Hep apartman var. O eski evleri ben beş altı sene önce birkaç tanesinden görmüştüm. Ama dediğim gibi hangi mevkide olduklarını bilmiyorum. Ya yavaş yavaş inelim. Bir yerlerden de Mithatpaşa Caddesi'ne inen dik bir merdiven olması gerekir. Çünkü bir asansör var. Asansör sol tarafta kaldı. O asansör zaten Doria Marina'nın sokağında. Ünlü sanatçı. Şimdi tekrar sağ tarafa doğru gideyim arkadaşlar. Burası cadde. Otobüsler falan geçiyor. Farkındaysanız bayağı geniş. Halil Rıfat Caddesi diye biliyorum ama birazdan bir yerlerde yazıyordur. Ne yazıyor? Ha. Halilrıfat Paşa Caddesi. Burası varyantın oraya kadar gidiyor bu cadde arkadaşlar. Otobüslerde Halil Rıfat Paşa'ya gelen otobüslerde varyantın sonundan giriyor. İşte bu Halil Rıfat Paşa'nın başlangıcından. Buradan Hatay'a kadar gidiyor bildiğim.
Ben tekrar soldan aşağıya doğru iniyorum. Halilrıfat Paşa Caddesi'nden ayrılıyorum yani. Burada bir tane arsa boş kalmış. Ev varmış, mutlaka yıkılmış. Bakın arkadaşlar, karşıda bir tane eski bir ev var. Çok güzel ama içinde oturan da var. Bunlar tabii cephe olarak küçük. Şimdi buraya apartman yapılsa bayağı küçük bir apartman olur. Anca iki katlı olursa,
Sola dönün.
iki katlı olursa kullanışlı olur. Altta mutfak falan olur. Üstte de yatak odası falan. Bakın kaldırıma ne güzel çiçekler yerleştirmişler. Ama tabii kaldırım gidiyor bu arada. Şimdi buradan tekrar sağa dönelim arkadaşlar. Her yer apartman. Ama çok güzel değil yani. Şimdi tekrar sola dönüyorum arkadaşlar. Bakalım. Bu sokak biraz geniş. Bakalım nereden aşağı inebileceğiz. Bir de hangi mevkideyiz? Şu parkın oradan bir bakayım arkadaşlar. Nereye gelmişiz? Ne tarafa yürümem gerekir? Hemen bir çocuk parkı var.
Ay ne güzel. Rengi çok güzel arkadaşlar. Siyahın rengi çok güzel. Buradaki apartmanlar güzel ama. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hepsi de deniz görüyor. Karşısı deniz. Manzaraları şahane. Dediğim gibi hemen de merkeze yakın. Biraz ilerisi konak. Alsancak'a bile buradan yürünür. Şu aşağıya ineyim bir. Buradan aşağıya yürüye yürüye gideyim. Şu aşağıda merdivenler var. Arkadaşlar aşağıya inen dik bir merdiven. Görüyorsunuz değil mi ne kadar dik. Şöyle tutunarak gideyim. Takılırım falan, çok takılıyorum çünkü. Ama hangi mevkide olduğumuzu anlayamadım. Buraları da hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa geliyorum. Herkes kendi semtini biliyor. Bir de gezilecek olan Alsancak, Konak, Karşıyaka, Bornova, Şirinyer merkezleri biliyor. Böyle semtleri, sokakları falan pek bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar şuradan parkın içinden merdivenle ineyim. Hemen dar birer merdiven var.
Taş merdiven bunlar. Ne güzel bir park görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Altıntaş'ın altında buradaki evlerin manzarası hem deniz hem park manzaralı. Akşamüstleri falan gelip oturulabilir insanlar. Çaylarını demleyip ki öyle yapıyorlardır. Yalnız bank yok. Merdivenler de çok kötü arkadaşlar. Ağaçları kesmişler ama bırakmışlar, süpürmeleri gerekir. Mithatpaşa'ya az kalmıştır herhalde. Bakın ne kadar dik. Yukarıdaki demir korkulukların oradan geldim arkadaşlar. Ne güzel bir parkmış burası. Zeki Müren Parkı'ymış arkadaşlar. Yani adına da uygun güzel bir park. Böyle ağaçlarda budama yapılıyor gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir park. Banklar falan yok oturmak için, anca gelip yere kilim falan serip o şekilde oturabilir insanlar. Şu buradan gideyim arkadaşlar. Hemen karşıda güzel bir cami var. Eski bir cami. Belli yani. Çok heybetli ama bakımsız bir cami. Bakın şöyle güzel bir sıva falan yapılsa çok güzel olacak.
Buralarda ismi yok. Bakın eski evlerden bir tanesi. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı'nın binası. Aşağıya indim arkadaşlar. Biraz sonra Mithatpaşa. Bakalım caminin adı neymiş? Bir yerde de yazmıyor ki. Şöyle bir çıkalım üstte. Hemen şadırvanı. Bayağı güzel büyük bir şadırvan var arkadaşlar. Neymiş? Ha, Karataş Camisi'ymiş arkadaşlar. Karataş Camii bin dokuz yüz seksen üçte yapılmış. Çok yeni. Yani çok yeni, çok yıpranmış. Karataş'a gelmişiz arkadaşlar. Birazdan Mithatpaşa Caddesi'ne çıkacağım. Karataş Lisesi'nin oraya falan çıkabilirim herhalde. Buradan. Şu karşısı Karataş Lisesi olabilir mi ki? Buraları İzmir'in merkezi arkadaşlar. Bakalım oradan geçince anlarız.
Üç kuyulardan buraya çıktım arkadaşlar. Devlet tiyatrolarının bayağı gerisi burası. Şu karşısı da Karataş Lisesi. Hemen eskiden deniz kenarındaydı. Sonra deniz doldurulunca, yani bizim çocukluğumuzda deniz kenarındaydı. Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu, güzellikler dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.